Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber 6. sınıf fen bilimleri konularından sindirim sistemi konusunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sindirim nedir ve sindirimi neden yapmak zorundayız? Sindirim sistemi ne işler? Bundan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi insanlar ve diğer canlılar hayatta kalmak için enerjiye muhtaç. Çünkü işte hareket ediyoruz, değil mi? Yani bir nesnenin ister canlı olsun, ister cansız olsun hareket edebilmesi için enerjiye ihtiyacı var. Örneğin arabalar hareket etmesi için neye ihtiyacı var? İşte benzin var, yakıtı. Onu yakıyor ve ortaya çıkan enerji sayesinde hareket edebiliyor. İnsanlar ve diğer canlılar da aslında benzer bir mekanizmaya sahip. Tek farkı şu. Benzin yandığı zaman alev çıkıyor ama insanlar ve canlılar e, ihtiyacı olan enerjiyi elde ederken besinleri yakıyorlar. Besinleri yakarken aslında benzinin yanmasından tek farkı alev çıkmıyor. O yüzden besinlerin yakılmasında biz genelde yavaş yanma diyoruz. Besinleri yakacağız. Yani biz işte karnımız acıktı, öğlenleyin yemek yiyeceğiz. Aslında bu besine biz enerji paketi olarak bakabiliriz. O enerji paketini açıp içerisindeki enerjiye ne yapmamız gerekiyor bizim? Ulaşmamız gerekiyor. Şimdi bizde yaklaşık 10 trilyon tane hücre var. Şimdi elimize aldık kocaman bir sandviç. Hücre dediğimiz şey gözümüzde göremediğimiz bir şey. Peki elimizdeki sandviç de kocaman gözle görünür bir şey. Bu kocaman gözle görülebilir olan bir şeyin 10 trilyon tane gözümle göremediğim hücrelerin içerisine girmesi lazım. Her hücrenin içerisinde bu besinleri yakalayabileceği bir aslında sobaya benzer bir yapı var. Biz hatta bundan mitokondri diyoruz. Hücrelerin enerji elde edilen yeri. Şimdi yediğim besin o gözle göremediğim hücrenin içerisinde girecek ve orada yakılıp enerji elde edilecek. Bir defa ne yapması lazım? Yani kocaman bir ekmeğin, yediğim işte dönerin hücrenin içine girmesi mümkün değil. Döner çok büyük, hücre ise gözle göremeyeceğim kadar küçük. İşte sindirimin tanımı burada ortaya çıkıyor. Sindirim demek yediğimiz besinlerin hücrelerimizden içeriye girebilecek kadar küçük yapı taşlarına parçalanmasına biz ne diyoruz? Sindirim ismini veriyoruz. Evet. E, işte biz vücudumuzda yediğimiz besinlerin bu hücrelerden içeri girebilecek kadar küçük parçalara ayrılması da görev alan organları ve bunların oluşturmuş olduğu sistem olan sindirim sistemini sizlere ne yapmaya çalışacağız? Tanıtmaya çalışacağız. Hemen tabii şunu da ifade etmek istiyorum. Yediğimiz besinler e, önce parçalanacak, küçük boyutlara ayrılacak. Daha sonra nereye gitmesi lazım? Vücudumuzdaki aldığımız her madde Vücuttaki o 10 trilyon hücreye ne aracılığı taşınıyor? Kanımız aracılığı. Bakın, her tarafımızda neler var? Damarlar var. Damarların içerisinde ne var? İşte kan var ve kalbimiz her saniye ne yapıyor? Her saniye kanı pompalıyor ve o kanın içerisindeki maddeler 10 trilyon tane hücreye taşınıyor. Biz besinleri parçalayacağız. Daha sonra o parçalanmış küçük besinler kana geçecek ve kan sayesinde o 10 trilyon hücrenin hepsi istediği besine ulaşmış olacak. İsterseniz ne yapalım? Başlayalım. Biz sindirimi ikiye ayırıyoruz. Birisi fiziksel sindirim, İkincisi kimyasal sindirim. Basit olarak anlatmak istiyorum. Fiziksel dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Örneğin işte görüyoruz maalesef televizyonlarda ne diyor, işte birisi birisine yumruk atıyor veya işte elindeki bir şeyle vuruyor. Ne yaptık diyoruz, işte A kişisi B kişisine şiddet uyguladı. Nasıl bir şiddet uyguladı? Fiziksel bir şiddet. Fiziksel demek ne demektir? Mesela işte bir insanın bir insana işte tokat attığını düşünün, şöyle vurduğunu düşünün. Peki bir insan bir insana vururken uyguladığı bir şey var. Ne var? Uyguladığı bir kuvvet var. Kuvvet dediğimiz şey fiziksel bir öge. Ve vurduğumuz zaman aslında bu kuvvet öğesiyle beraber bir de ne var? Hareket var. Yani biz burada fiziksel sindirim dediğimiz zaman kuvvetin ve hareketin içerisinde olduğu bir eylemden, sindirimden bahsediyoruz. Bir parçalanma sürecinden bahsediyoruz. Yani bir besin düşünün. O besine fiziksel bir kuvvet uygulayarak işte onu ne yapmaya çalışmak? Daha küçük parçalarına bölmeye çalışmak. Peki bunu neden yapıyoruz? Bunu söyleyelim. Fiziksel sindirimin diğer bir adı da mekanik sindirim. Şimdi mesela şöyle bir örnek vereyim. Önünüze iki tane bardak verdim. İçerisinde eşit miktarda su koydum. Birisinde 100 gram toz şeker, birisinde 100 gram küp şeker. Ve birer çay kaşığı verdim. Sizlere dedim ki bunları karıştırın ve suyun içerisinde çözün. Yani kaybedin. Erisin gitsin. Peki hangisi daha çabuk erir? Tabii ki hepimizin de cevaplayabileceği gibi toz şeker. Halbuki ikisinin gramı aynı. Peki size bir sorum. Küp şeker mi daha geniş bir alana yayılı yoksa toz şeker mi daha geniş bir alana yayılı? Evet, tabii ki toz şeker masanın üstüne döktüğümüz zaman veya bardağın içerisine döktüğümüz zaman daha geniş bir alana yayılır. Mesela ben size bir küp şeker versem, küp şeker şu kadarlık bir yer kaplıyorsa o küp şekeri fiziksel bir kuvvet uyguladığınızda, atıyorum bir sert cisimle ezdiğiniz zaman ne yapar? Etrafa dağılır. Aslında bizim fiziksel sindirimde yapmaya çalıştığımız şey de bu. Yani gelen gıdaları Örneğin biz besini ilk olarak nereden alacağız? Sindirim sistemi nerede başlıyor? Ağızda başlıyor. Anlatacağımız şeylerden bir tanesi ağızda. Biz bunları ne yapıyoruz? Çiğniyoruz. Dişlerimizle ve dilimizin de yardımıyla çiğniyoruz. Ve ağzımızda kuvvet uygulayarak çiğnediğimiz bu besin ne yapıyor? Yavaş yavaş yayıldığı alan daha geniş bir alana yayılıyor. Daha geniş bir alana yayılması onun ilerleyen aşamalarda daha küçük parçalara bölünmesine sindiriminin daha kolay olmasını sağlıyor. Hatta uzmanlar şöyle söylüyor. Diyor ki hani iyi bir sindirim olmasını istiyorsanız ağzınıza aldığınız herhangi bir lokmayı en az 20-30 kere ne yapmanız gerekiyor? Çiğnemeniz gerektiğinden bahsediyor. Evet. Sindirim nerede başlıyor? Ağızda başlıyor dedik. Tabii bu arada fiziksel sindirimin tanımını yapmıştık. Bir de ne var? Kimyasal sindirim var. Çünkü konunun ilerleyen zamanlarında çok çok bahsedeceğiz. Peki kimyasal sindirim nedir hocam? Fiziksel sindirimde fiziki bir kuvvet söz konusuydu. Kimyasal sindirimde bu değil. Kimyasal sindirimde bizim enzim adını verdiğimiz, hatta şöyle yazabiliriz de, enzim adını verdiğimiz şeyler var. Sıvılar var. Bu enzimler nerede üretiliyor derseniz enzimler vücudumuzda bizim bez adını verdiğimiz organlarda üretiliyor. Örneğin ağzımızın hemen kenarında, yanında, sağında, aşağısında olan tükürük bezimizden enzim. Yine midemizden bir enzim salgılanıyor. Pankreastan enzim salgılanıyor. Enzimler ne yapar? Enzimler şu. Senin fiziksel olarak parçalamış olduğun, fiziksel sindirime uğratmış olduğun, geniş yüzeye yaymış olduğun o besin parçalarını üzerine döküldüğü zaman bu sıvı enzimler onları gözle görülemeyecek kadar küçük parçalarına ne yapabilir? Ayırabilme gücüne sahip. Aslında sihirli bir sıvı gibi düşünebilirsiniz. Bu arada dördüncü sınıftan bir hatırlatma. Dördüncü sınıfta biz neleri görmüştük? Bir hatırlayalım. Dördüncü sınıfta besin gruplarını görmüştük. Besin gruplarından ilki karbonhidrat. İşte sonra ne vardı? Yağ vardı ve protein vardı. Bunlar işte özellikle karbonhidrat ve yağ enerji elde edilmesinde kullanılıyordu. Protein dediğimiz besin grubu ise yapıcı ve onarıcı besin grubuydu. Bir de neler vardı? İşte su, mineral ve vitamin vardı. Bunlar da işte neydi? Düzenleyici işte gruptan bazılarıydı. Burada dikkat edeceğimiz husus şu.
Burada şunu bilmek gerekiyor. Su, mineral ve vitaminler zaten hani yakılarak enerji elde edilebilen besin grupları değil ve bunlar zaten küçük moleküller. Küçük moleküller olduğu için bunlar zaten hücrelerden çok kolay bir şekilde geçebiliyorlar. O yüzden herhangi bir parçalanmasına, sindirimine gerek yok. Bunlar ağzımızdan girdikten sonra işte anlatacağız. İşte kalın bağırsaktan kana geçecek ve hücrelere ulaşacak. Herhangi bir sindirime uğraması gerekmiyor. Biz size sindirimi anlatırken karbonhidratlar, proteinler ve yağlardan bahsedeceğiz. Bu gıdaların, bu besinlerin hangi sindirim organında nasıl bir sindirime uğradığı, fiziksel veya kimyasal sindirime uğradığını ne yapacağız? Anlatacağız. İsterseniz hemen ne yapalım? Başlayalım. Demiştik ki sindirim nerede başlar demiştik? Ağzımızda başlar demiştik. Ben şöyle aradan çekileceğim. Bir e, şeyimiz var. Üç boyutlu modelimizin üzerinden dersin geri kalanını size anlatmaya çalışacağım.
Gibi şekil.
Evet, şu anda bir insan sindirim sistemini görüyorsunuz. Evet, ağzımıza demiştik ki ne yapıyorduk? Ağzımızda bakın ekmeği aldık, şu yukarıdan bakalım. Fiziksel bir iş, kuvvet uygulayarak ne yaptık? Ekmeği parçaladık. Biz buna ne diyoruz? Fiziksel sindirim diyoruz. Ağzımızda sadece bu yok. Bakın şu ağzımızın arkasında gözüken bir kısım var. Bu tükürük bezi. Tükürük bezinden enzim salgılanıyor. Enzim neydi? Besinleri en küçük parçalarına ayıran sıvılardı. Bunlar belirli yerlerden salgılanıyordu. Ağzımızda sadece ama sadece karbonhidratları en küçük parçaya ayıran enzim var. Hemen bakalım. Bakın burada görüyorsunuz. Şu mavi damla tükürükten gelen enzim ve ne yaptı? Bunları gördüğünüz gibi e, ağızdan geçti. Ağızdan sonraki yani ağızda neler oldu? Hemen şöyle bir özetleyelim. Dişlerimiz ve dilimiz kuvvet uygulayarak fiziksel bir sindirim uyguladı. Ne oldu? Tükürük bezinden de enzimler sayesinde karbonhidratların nesi başlamış oldu? Kimyasal sindirimi başlamış oldu. Ağızdan sonraki yerimiz yutak. Yutak son derece önemli. Çünkü yemek yedikten sonra ne deriz mesela? İşte yemeğimi işte yuttum.
Yemeğe yutmak demek ne demektir? Ağzımızdan geçen yemeğin nereye gitmesi demektir? Aslında yemek borusuna gitmesi demektir. Şimdi bununla ilgili size çok önemli bir video seyrettireceğim. Çünkü yemek yerken işte diyorlar ya ne yapmayın? E, işte gülmeyin, konuşmayın şeklinde ifadeler var. Bu son derece önemli. Çünkü yutağın çok önemli bir görevi var. Tamam. Evet, şuradaki videoyu seyredelim. Buradaki videoyu seyrettiğimiz zaman aslında yutmanın ve yutağın önemini daha iyi anlayacağız. Bakın, şu anda gördüğünüz gibi ağzın hemen aşağısında iki tane boru var. Birisi yemek borusu arkada olan, önde olan ise nefes borusu. Yani dışarıdan aldığımız havanın akciğere gelmesini sağlayan boru. Yediğimiz yemeklerin kesinlikle nefes borusuna düşmemesi gerekiyor. Yoksa aksi takdirde işte insanlar görüyorsunuz değil mi? Boğuluyor işte Heimlich hamle manevraları falan. Boğulup ölen insanlar, çocuklar daha fazla oluyor. Burası önemli. Şimdi bakın yutak şuradaki nefes borusundan beyaz kısımda üstünde kırmızı bir şey var. Dikkat edin, şimdi basınca bakın ne oluyor. Yemek aşağı doğru inerken bakın nefes borusunu kapatacak yutak. Nefes borusu görüyorsunuz. Kapattı ve ne oldu? Yutak tekrar aldım başa. Evet, mouse'u takip edin. Yutak ne yaptı? Yemek borusu, nefes borusunu kapattı ve yiyeceklerin nereye gitmesini sağladı? Gitmesi gereken yer yemek borusuna. Evet, o yüzden yutak çok önemli bir işleve sahip olduğunu tekrar altını çizelim ve yemek yerken gülmemek ve konuşmamak gerektiğini ne yapalım? Tekrar hatırlatmış. Evet, burada yemek borusunda veya yutakta ne olmuyor? Sindirimle alakalı herhangi bir şey, fiziksel veya kimyasal sindirim olmuyor. Ağızdan geldi, yutağa geçti. Yutaktan sonra gördüğümüz gibi şuraya tıklayalım şöyle. Yemek borusunun ne yaptı? Yemek borusunun içine gitti. Yemek borusunun içinde takip edersek şöyle bunun sonu nereye gidiyor? Bunun sonu aşağıda midemizin olduğu yere gidiyor. Her öğrenci midenin yerini bilmek zorunda. Bakın midemiz nerede? Şöyle iç tarafı açılmış. Şöyle biraz daha yapayım. Midemiz tam da şurası. Sol alt karın boşluğumuzda bulunan organ. Şöyle yaklaşıyorum. Evet. Yukarıdan yiyecekler gelsin midemize.
Bakın midemiz çok kaslı bir organ. Bakın iyi seyredin ne oluyor şimdi bu kaslı organda. Bu kaslı organ şöyle aldı. Tekrar biraz geri alayım. Bu kaslı organ besinler buraya geldi görüyorsunuz. Bakın kasılıp gevşeyerek ne yapıyor? Besinleri fiziksel olarak ne yapıyor? Yine bir sindirime uğratıyor. Yani midede de bir ne var? Çalkalama işlemi, bir fiziksel sindirim var. Hatta biz ona diyoruz ki gelen besinleri ne haline getirir mide? Bulamaç haline getirir. Bir de midenin öz suyu vardır. Burası çok önemli. Midenin öz suyunda iki tane madde var. Bir, mide asidi. Asitler besin gibi gıdaların çok çabuk parçalanmasına yardımcı olan sıvılardır. Günlük hayatta da asitler gerçekten temas ettiği her şeye bir tahriş eder, bir yıpratır. Bu besinlerin daha çabuk parçalanmasına yardımcı olan bir maddedir asitler. Asitler enzim değil bu arada, onu söyleyeyim. Hatta midemizdeki asit çok tuhaf gelebilir. Tuz ruhu ama tabii çok fazla değil. Midemizin öz suyunda, midemiz kendisi bir su salgılıyor. Midemizin öz suyunda ne var kendi içinde? Midemizin öz suyunda enzimler var. Ama hangi enzimler var? Sadece ama sadece bakın tekrar şey yaptık. Bir saniye geri aldık şöyle. Çalkalamadan itibaren başlayalım. Midemiz bakın geldi. Besinleri çalkalıyor. Enzimler de gönderdi ve enzimler aracılığıyla midenin salgıladığı kimyasal enzim diyeyim ben buna. Sadece ama sadece hangi gıdaları sindirebilir? Proteinleri. Yani proteinlerin kimyasal sindirimi nerede başlıyor? Midemizde. Karbonhidratların nerede başlıyordu? 5 dakika önce hatırlayalım.
Ağızda.
Ağzımızdaki tükrük sayesinde. Şimdi midede hem mide kasıldı gevşedi. Bakın kasılıp gevşiyor, hem parçalıyor hem de enzimler sayesinde ne yapıyor? Özellikle proteinleri kimyasal olarak sindirdi. Mideden sonra ne yapıyor? Yolculuğumuz bakın nereye gidiyor? Şu gördüğünüz yer ince ince bağırsağa ne yapılıyor?
Tam ince bas.
Gidiyor. İnce bağırsak belki de sindirimin en önemli yerlerinden birisi. Çünkü bakın şöyle bir kıvrım kıvrım bağırsak. Çünkü niye kıvrım kıvrım? 6-7 metre normalde bizim karın boşluğumuza sığması mümkün değil ama böyle kıvrım kıvrım olunca ne yapıyor?
Şimdi burada önemli şeyler şu. Bütün karbonhidratın, proteinin ve yağın hepsinin sindirimi nerede bitiyor? Yani en küçük parçaya nerede ayrılıyor sorusunun yanıtı ince bağırsak. Şimdi ben arkaya çevirdim göründüğü ince bağırsağı. Şimdi burada ince bağırsağın kendi salgıladığı bir enzim
Yok.
yok. Peki kimin? Bakın şu midenin arkasında gördüğünüz sarı bir şey var. Bunun adı, bunun adı şöyle yaklaşayım. Bunun adı pankreas. Bakın pankreasın burada bir ucu nereye bağlı? Pankreas ne yapıyor? Pankreas ince bağırsağa ne gönderiyor? Enzim gönderiyor. İnce bağırsağın içerisinde ne gönderiyor? Enzim. Pankreasın gönderdiği enzimler en güçlü enzimler. Niye? Hem karbonhidratları hem yağlar.
Yakar. Hem proteinler hem yağlar
Üçünün de nesi var burada? Enzimi var.
var.
Karbonhidrat, protein ve yağların. Peki pankreasın salgıladığı bu sıvıya ne diyorum? Pankreas öz suyu. Az önce midenin salgılamış olduğundan mide öz suyu demiştim. Pankreasın salgıladığına biz ne diyoruz? Pankreas öz suyu adını veriyoruz. Pankreas öz suyundaki bu enzimler proteinleri en küçük yapı taşına ayırdı. Karbonhidratları en küçük yapı taşına ayırdı. Ve yağları da en küçük yapı taşına ayırdı. Ama burada bir şeye dikkat etmek istiyorum. Yağlar konusu önemli. Yağlar bu zamana kadar hiç fiziksel sindirime uğramamıştı. Bakın şu koyu kahverengi gördüğümüz olan organ bu karaciğer ve vücudumuzun en büyük organı. Burada karaciğer bir sindirim organı değil ama karaciğerin altında yeşil olan bir şey var. Bunun adı safra kesesi ve safra kesesi burada ince bağırsaktaki sindirime yardımcı oluyor. Ama hangi besinlerin sindirime yardımcı oluyor? Yağların sindirimine. Safra, karaciğerin altındaki safra, bak burada bir de kanal var. Bu kanalla safra sıvısını nereye gönderiyor? İnce bağırsağın içine. Amaç ne demek? Amaç ne? Yağı fiziksel sindirimini ne yapmak? Sağlamak. Yani yağı böyle geniş bir yüzeye ne yapmak? Parçalamak ki pankreastan gelen kimyasal enzimin, yağı parçalayacak olan enzimin işi ne olsun? Daha kolay olsun. Yani safranın işi kimle? Safranın işi sadece yağla. Bunu da ne yapalım? Belirleyelim. Karaciğer ve safra ne değildir? Bir sindirim organı değildir.
Değil.
Bunlar nedir? Sindirime yardımcı organlardır. Ve en son şunu demiştik. Dedik ki bağırsaklarımızda karbonhidrat, protein ve yağlar artık hücrelerden geçebilecek kadar küçük parçalara ayrıldı.
Ayrı.
Yani biz buna diyorduk sindirim aslında tamamlandı. Ama ne demiştik? Bizim 10 trilyon hücremiz var. 10 trilyon hücremiz bunları sabırsızlıkla bekliyor. Besinler bağırsakta ama o besinlere 10 trilyon hücrenin ulaşabilmesi için nereye geçmesi gerekiyor? Kana geçmesi gerekiyor. Kana geçmesi için de bakın bağırsaklarımızın içerisini inceleyeceğiz. Bir saniye hemen sizden müsaade istiyorum. Bakın bağırsaklarımızın içini eğer incelersek bağırsaklarımızın içi şöyle parmak gibi çıkıntılardan oluşuyor. Biz bu parmak gibi çıkıntılara villus diyoruz. Villus diyoruz. Hocam villusların önemi ne? Şimdi bakın villusların önemini size anlatacağım. O parmak gibi çıkıntılardan bir tanesini hemen şuraya bakın anatomi villus diyor. Villusun anatomisi. O parmak gibi çıkıntıların içerisinde ne var? Kan damarları var. Bizim amacımız neydi? Bağırsakta artık o besinler en küçük parçaya ayrıldı.
Ayrı.
Nereye geçmesi lazım? Kana geçmesi lazım. Ve bağırsağın içerisindeki o parmakçıkların, villusların her birisinin içerisinde ne var? Kan damarı var. Besinler bu ince bağırsağın içerisindeki villuslardan nereye geçiyor? Kana geçiyor. Besinlerin kana geçmesine biz ne diyoruz? Emilim diyoruz.
Emilim.
Emilim. Demek ki emilim nerede oluyor sorusunun yanıtı emilim ince bağırsaklardaki villusların içerisinde oluyor.
Virüs. Virüs.
Karbonhidratlar, proteinler ve yağlar en küçük parçaya ayrıldı ve ne yaptı? Buradan kana karıştı. Artık onlar gideceği yere ulaşacaklar. Sindirim bitti mi? Hayır. Devam eden şeyler var. Mesela ben size demiştim ki karbonhidrat, protein ve yağ sindirime uğrar. Bir de sindirime uğramayan besinler vardı. Su, mineral ve vitaminler.
Ya.
Onlar çok küçük oldukları için zaten
Vallahi yanlış yaptım.
küçük oldukları için sindirime zaten ne yapmazlar?
Aptal.
Uğramazlar. Onlar peki ne olacak? Onlar ince bağırsaktan kana karışmayacaklar. Onlar bir sonraki durak olan nereden karışacaklar? Kalın bağırsaktan karışacaklar. Evet, bakın şu gördüğünüz ince bağırsağın hemen dışını kaplayan kalın böyle gri renkli olan ne? Kalın bağırsak. Şöyle devam ettirelim bakın.
Su ve mineraller de takip edin. Su ve mineraller de ne yapıyor? Su ve mineraller de hatta şöyle yapalım. Geri kalan su, mineraller ne yapıyor? Onlar kalın bağırsakta, şöyle yaklaşalım. Bakın burada su, mineral ve vitaminler kalın bağırsaktan nereye geçiyor? Kana geçiyor. Bu gördüğünüz şey ise bir sonra öncesine geldiğimiz zaman şu gördüğümüz şey de şimdi su, vitamin ve mineraller ne oldu? Kalın bağırsaktan kana girdi. Bu ise ne? Artık sindirimden sonra işe yaramayan, hiçbir işimize yaramayacak olan kısım. Bunu da ne yapıyoruz? Tuvalete gittiğimiz zaman, değil mi? Bu da kalın bağırsağımızla beraber, kalın bağırsağımızın en ucu olan yer neresi?
Anüs. Anüs.
Evet, anüs. Kalın bağırsağımızın en ucu olan anüsten ne yapacak bu? Tuvalette, evet şöyle yaptığımız zaman, evet geliyor ve bakın bu baktığımız zaman ne yapıyor? Anüsten dışarıya ne yapılıyor? Bu posa diyoruz biz buna. İşe yaramayan kısım bunlar da atılıyor. Böylece ihtiyacımız olanları vücudumuza kana aldık. Karbonhidrat, protein ve yağları ince bağırsaktan emilim yaptık. Su, mineral ve vitamine ihtiyacımız var. Onları da kalın bağırsaktan aldık. İhtiyacımız olmayanları da ne yaptık? Kalın bağırsakta ilerletip en sonunda anüsten ne yaptık? Tuvalette dışkı yaparak ne yaptık? Attık. Böylece sindirim ne yapmış oldu? Bitmiş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hepinize.